Kiliseye tekrar dönülür ve orada da yine tören devam eder, dualar okunur. Daha sonra yedisi yapılır ve kırkı yapılır, senesi yapılır ve bugünlerde de ölünün mezarı başında dualar okunur.
Toprağa verildikten sonra yakınları yasa girmiş olur. Yas günleri 7 gün yakınları hiçbir iş yapmaması ve onun ruhuna, onun varlığına, onun canına dua etmeleri gerekir. Ve bu dua 7 gün yapıldıktan sonra 30. gün bir dua daha yapılır. Ve 30. gün duasından sonra ölümünün tam sene-i devriyesinde, yani 12 ay sonra 12. ay duası yapılır ve bir sene yasta bulunmuş olur. Tabi 7 günkü yas çok daha ağırdır. Ondan sonra daha hafifler ve ondan sonra her ne kadar 12. aya kadar büyük bir yas değilse de fakat kendini birçok şeylerden yasta olan kişi uzak tutar. Eğlence, müzik gibi şeylerden uzak tutar. Ve her gün ibadete gelir, özel bir duayı kaybetmiş olduğu yakınının ruhuna söyler her gün gelen kişi.